Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün inanılmaz bir video ile karşınızdayız. Yanımda abim var.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, biliyorsunuz önceki videoya iyi bir izlenme geldi. Teşekkür ederim sizlerden. Ve kısa bir videomuzu bölüyorum. Çünkü arkadaşlar önceki videoda Neymar'ın mahkeme tarihini yanlış söylemişim. Sizlerden özür diliyorum. Ve mahkeme tarihi 17 Ekim'miş arkadaşlar. Konumuz arkadaşlar, bu videodaki konumuz arkadaşlar, biliyorsunuz kanalımız 87 abone ve çok büyük bir aileyiz. Sizlere teşekkür ediyorum ilk öncelikle. Arkadaşlar eğer 100 abone olursak abime.
Arkadaşlar Twitch yayın açacağız.
Evet arkadaşlar, Twitch indirmeyi unutmayın. Twitch'ten, Google'dan girebilirsiniz. Oradan oturum açmanız ve yayında merhaba demeniz yeterli bana. 100 abone olduğumuz anda Twitch yayını açacağım. Arkadaşlar eğer siz beğeni atarsanız, like atarsanız, abone olursanız 100 abone olacağız inşallah. Çok büyük bir aileyiz. İnşallah 100 abone oluruz. 90 aboneye az kaldı. Abime söz hakkı veriyorum.
Arkadaşlar çok büyük bir aileyiz gerçekten. Sizi çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Dünkü Süper Kupa maçını unuttuk. Arkadaşlar Süper Kupa maçı 4-0 bitti. Trabzonspor helal olsun diyelim. Kupayı aldı. Şampiyon Trabzonspor. Süper Toto Süper Lig'de şampiyonu Trabzonspor'du.
Süper Kupayı da aldı.
Bravo.
Süper Kupayı da aldı. 4-0'lık bir sonuç geldi Trabzonspor'dan. <clears throat> Ondan sonra bir tane penaltı oldu. O penaltıyı da son dakikada kaçırdılar. 5-0 olmak olmadı ama 4-0 oldu.
Evet arkadaşlar.
Fark açtılar Demir Grup Sivasspor'a.
Alkışlayalım. Bravo Trabzonspor. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bol bol ama bol bol videolar gelecek. Artık serilere başlayalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eğer bu videoya
5.
5 like gelirse yeni serisi direkt gelecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.